Çoğumuzun öğrenmekle ilgili sıkıntıları var değil mi? Hani belli başlı şeyleri öğreniyoruz fakat daha sonrasında onları çok çabuk unutuyoruz. Hani bir derste olsun veya herhangi bir öğretici içerikli video olsun veya bir kitap okurken olsun dönüp arkaya baktığımız zaman bunları hani tekrar baktığımızda diyoruz ki hani bunları ne zaman gördüm veya bunları ne zaman işledik gibi sorular soruyoruz kendi kendimize ve hal böyle olunca belli başlı sıkıntılar çıkıyor. Dediğim gibi öğrenmek birazcık zor, meşakkatli bir şey. Hani öğrenmekten ziyade hatırlamak diyelim daha doğrusu. Hani hatırlamak zor ve meşakkatli bir durum. Dediğimiz gibi hani işlediğimiz konuları, okuduğumuz kitapları hani dönüp arkaya baktığımız zaman bunların aşağı yukarı hani ortalama olarak yüzde yirmisini hatırlayabiliyoruz. Yani yüzde sekseni tamamıyla uçup gidiyor aklımızdan ve hani bazıları bunların önemli şeyler olabiliyor. Bu öğrenmekle alakalı, hatta öğrendiklerimizi hatırlamakla alakalı çeşitli yollar, çeşitli seçenekler, çeşitli problem çözümleri var. Ve ben bu videoda sana bunlar hakkında bir iki tane, benim de uyguladığım bir iki tane çözümü, yolu, hatta seçeneği söylemek istiyorum. Dilersen en sevdiğim yöntemle başlayalım. Bu da e, yakın zamanda gördüğüm, hatta izlediğim e, YouTuber olan ve yani YouTuber aynı zamanda yazar olan Jim Kwik'in kendi başına bulduğu ve uyguladığı bir altı harften oluşan bir kelimeden oluşuyor. Nedir bu kelime? Bu kelime İngilizce altı harften oluşan bir kelime. Be fast. Yani Türkçe haliyle hızlı ol demek. Hani bunlar teker teker hani kelimelerden oluştuğu için her bir kelimenin bir anlamı var. Bu da B de hani B harfi de believe. Yani ilk önce diyor kendine inanacaksın. Çünkü sen neye inanırsan, hani yapacağına ve yapamayacağına da inanırsan beynin ona göre adapte olacaktır ve ne iş, ne, hani o anda ne işin varsa elinde ya da ne yapmak istiyorsan ona göre kendi şartlayacaktır. Atıyorum bir proje mi var yetiştirmeye çalıştığın, yetiştirmeye çalıştığın bir proje mi var? Bunu yapacağım dersen, yapmak isteği için o kadar çabalarsan ve her sonuçta her e, sürece süreçte bunu yapacağım yapacağım dersen beynin ona göre şartlanacak ve yapmaya odaklanacak. Eğer tam ters şekilde yapamayacağım, yapamayacağım, ben bunu başaramam vesaire vesaire dersen dediğim gibi yine aynı şekilde beynin ona şartlanacak ve yapamayacaksın. Öncelikle kendi inanman lazım bir e, işe başlamaca, öğrenmek için daha doğrusu. Hani bunu hayatın her yerinde kullanabilirsin açıkçası. Ama biz daha çok bunu öğrenmek üzerinde yapacağız. Dediğim gibi inanmak. İlk önce inanmak. Daha sonra exercise, yani egzersiz. Hani egzersiz yapmak çok önemli. Çünkü hani egzersiz diyoruz ya burada. Egzersizden kastımız şu. Hani fiziksel olarak bir egzersiz. Hani, hani sudoku çözmek vesaire vesaire de bulmaca çözmek gibi şeylerden değil de genel olarak egzersiz, spor yapmak dışarıda veya herhangi bir aktivite yapmak Bunlardan bahsediyoruz. Çünkü beynimizin birinci işlevi hareketlerimizi düzenlemek olduğu için hareketlerimiz çok önemlidir bizim için. O yüzden egzersiz yapmamız da çok önemlidir. Üçüncüsü F, yani forget. O da demektir ki unutmak. Çünkü şöyle bir durum da var. Burada İlber Ortaylı'nın bir sözüyle örnek vermek istiyorum. İlber Ortaylı çok güzel bir şey söylüyor. Burada genellikle Türk insanlar için konuşuyor. Türk insanlarına cahil kesim yok diyor. Şöyle ki yani cahil değil de orta cahil kesim var. O da ne demek? O da hani bir şey biliyorsun. Hani bir şey, hani bir konu hakkında yeteri kadar bilgin var. Bil, hani belli başlı bilgin var. Fakat en iyi sen biliyormuşsun gibi davranıyorsun, değil mi? Genelde hani genelde mi? Çoğunlukla bazı insanlar böyle davranıyor. Hani her konuda her şeyin en iyisini o biliyormuş gibi. Hani kendini öyle atfediyor. Yani kendisini o konu hakkında en üstün zeka, en üstün hani bilgin olarak atfediyor. Fakat bizim buradaki amacımız unutmamız. Her ne varsa herhangi bir konu hakkında bir derse mi giriyorsun veya hani bir arkadaş ortamında bir şey mi konuş tartışıyorsun? Hani atıyorum, sallıyorum mesela adalet konusundan konuşalım, konuştuğunu varsayalım. Hani adalet konusunda belli başlı bir fikrin bile olsa onu aslında hiçbir şey bilmiyormuşsun gibi davranman lazım. Hiçbir şey bilmiyormuşsun gibi davrandığın zaman o konu hakkında üzerine daha fazla bilgiler koyabilme ihtimalin olduğu için hani onlara daha fazla pekiştireceksin aslında. Bilsen bile konuyu bilmiyormuşsun gibi davranarak o konuyu daha fazla pekiştireceksin. Ben burada açıkçası Sokrates'in felsefesini çok iyi buluyorum ve onu uygulamaya çalışıyorum. Yani bu Sokrates'in felsefesi bilen bilir. Felsefe demeyelim aslında, bir yaşam tarzı da diyebiliriz buna. Bilen bilir. Hani bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Mesela dediğim gibi adaletten bahsettik. Adalet için mesela bir grup gördüğü zaman onlar mesela adaletle konuşuyorsa ya da herhangi bir konu hakkında konuşuyorsa bu nedir? Bu nasıl olur? Yani şu konu hakkında beni daha fazla aydınlatır mısınız gibi sorular sorarak, hani bilse bile bilmiyormuş gibi yaparak onlardan daha fazla bir bilgi almaya çalışıyor, çalışıp ve daha fazla kendini pekiştiriyor. Hani bu çok güzel bir yöntem bana kalırsa ve benim de çok hoşuma giden bir yöntem dediğim gibi. Bir diğer yöntem de E, yani A, hani İngilizce'de E olarak okunuyor. A hani active, hani hareketli olmak. Buradaki hareketli olmaktan kasıt yani aktif, aktif olmaktan bahsediyorum. Aktif olmaktan kasıt dediğim gibi spor yapmak falan değil. Burada hani o konu hakkında sorular sormak ya da notlar tutmak vesaire vesaire, bunlar gibi şeyler öğrenmemiz daha fazla pekiştirecektir ve bizi o konu hakkında daha fazla yoğunlaşmamız, daha fazla derine inmemizi sağlayacaktır. Bir diğeri de S, yani state. Yani bu da e, durum oluyor. Yani şöyle düşünün. Burada çok güzel açıklıyor Jim Kwik. Ben de ona istinaden öyle anlatacağım. Şimdi bir derste olduğumuzu varsayalım. Değil mi? Hani küçükken, lisedeyken, ortaokuldayken lisede olduğumuzu varsayalım. Belki de beni izleyen genç arkadaşlar vardır. Bunu izleyen videoyu.
Derste izlediğimiz zaman bir sıkıcılık vardır derste. Yani bu da sıkıcılığınızı sıfırdan ona kadar değerlendirmenizi istediğimiz zaman buna sıfır diyeceksiniz muhtemelen. Çünkü sıkıcılık dediğimiz şey hani hiçbir anlamı olmayan, bir, bir nedeni olmayan, bir nedensiz bir şeydir aslında bana kalırsa. Ve buna sıfır diye atfettirdiğimiz zaman matematikte de hani bunu sıfırla neyi çarparsak sıfır olur. Hani herhangi bir bilgi öğrendiğimiz zaman diyelim bunu sıfırla çarptığımız zaman sıfır olacaktır. Dolayısıyla hiçbir şey öğrenemeyeceğiz. Hani herhangi bir konuda. Ama mesela oyunda oyun oynarken mesela ona baktığımızda ya da dediğim gibi bir makyaj videosu izlediğimiz zaman, herhangi bir video izlediğimiz zaman bunlar daha fazla olacaktır. Atıyorum yedi, sekiz ya da altı, beş gibidir. Çünkü hani öğrenirken bunları hiç fark etmeyiz hani öğrenme durumunu. Çünkü öğrenirken bu durumlar bizim için çok iyi olacağı için, olumlu olarak düşündüğümüz için bunları çok kolay, çok rahatlıkla öğrenebileceğiz. İster istemez öğreneceğiz. Fakat dediğim gibi derslerde bu durum sıfır olduğu için bu sıfırla herhangi bir şeyi çarptığımız zaman yine sıfır olacak. Dolayısıyla öğrenemeyeceğiz. Dolayısıyla durum çok önemlidir. Senin hani uyku düzeninden olsun, hani uy- uyku uyuyamamandan olsun ya da o an, o günkü sinirli olmandan olsun, hani başka bir şey üzgün olmandan dolayı olsun. Bu durumlar da seni etkileyecektir herhangi bir yerde. Ve sonuncu olarak da T, yani teach. En önemlisi bence bu. Bu da öğretmek. Birine bir konuyu ya da birine bile öğretmeye gerek yok. Ayna karşısında kendi kendine söyleyerek bile bir konuyu öğret, öğretmek bu senin aynı zamanda öğrenmeni pekiştirecektir ve bu çok önemli bir şeydir. Öğrenmek, yani öğrenmek için öğretmek çok önemlidir. Dediğim gibi pekiştirmeni sağlayacaktır ve bunu sürekli tekrar ettiğin zaman beynine girecektir o bilgiler. Bir diğer yöntem ise Feynman tekniği. Bu yöntem Nobel Fizik Ödülü'ne sahip Richard Feynman tarafından belirlenmiş ve konuyu bir çocuğa anlatır gibi anlatmamızı tavsiye ediyor ve dolayısıyla bundan dolayı da dört tane madde belirliyor. İlki konuyu belirleme. Eline ilk başta bir kağıt kalem alıp hangi konu hakkında çalışmak istiyorsan, hangi konu hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsan o konuyu belirleyeceksin ve ondan sonra araştırmalar yapacaksın ve bu konu hakkında edindiğin bilgileri madde madde not, madde madde kağıda dökeceksin. Daha sonra da açıklama. Bu açıklamaları da hani not aldıktan sonra bu maddeleri, aklına kalan maddeleri not aldıktan sonra kendi cümlelerinle bir çocuğa anlatır gibi, hani bir tane çocuğun olduğunu düşün, küçük çocuğun olduğunu düşün. Buna anlatır gibi basite indirgeyeceksin. Ve tabii ki burada basite indirmekten kasıt basit tanım yapmaktan veya genelleme yapmaktan bahsetmiyorum. Ke- tamamıyla kendi cümlelerinle Tamamıyla konuyu kendi cümlelerine basite indirgeyecek şekilde tamamıyla basitçe bir çocuğa anlatır gibi anlatacaksın. Daha sonra ise takıldığın yerleri belirleyip kaynağa geri döneceksin. Ne demek bu? Yani tabii ki bunları yaparken kağıt kalem kullanmayacaksın. Şu anda benim yaptığım gibi. Ve eğer takıldığın yerler varsa tekrardan kaynağa geri dönüp bunları tekrardan bakıp kontrol edip daha sonra tekrardan bunları not alacaksın ve tekrardan basite indirmeye çalışacaksın. Yani anlatmak için. Daha sonra da bunları tekrardan basitleştirip ve benzerlikler kuracaksın. Tabii ki bu da şöyle oluyor. Hani ilk, yani ilk başta belirlediğin notlarla veya aldığın notlarla veya aklına kalan cümlelerle sonradan kaynağa gittikten sonraki cümleleri ya da notları birleştirip onları, onlar arasında benzerlikler bulup ve onları tekrardan bir çocuğa anlatır gibi daha kolay, daha basitleştirecek şekilde anlatman lazım. Yani bunlar açıkçası çok da güzel şeyler Feynman'ın geliştirdiği. Burada Einstein'ın sözüyle devam etmek istiyorum. O da şu ki, yani çoğumuzun bildiği üzere bir konuyu altı yaşındaki bir çocuğa anlatamazsan o konuyu sen de anlamamışsın demektir. Yani burada gerçekten çok da güzel bir söz ve yani ne kadar basite indirebiliyorsak o konuyu, o konu hakkında o kadar bilgi sahibi ve o konu hakkında çok o kadar hakimiyet sahibi olduğumuzu gösteririz. Hani o yüzden ne kadar basite indirebilirsek o kadar verimli oluruz. Tabii ki bunlar haricinde günlük hayatımızdaki durumlar da önemli bu öğrenme sürecinde. Nedir bunlar? İlki vücudumuzun tok olması. Bu tokluk, bu tokluk olayı çok önemli. Çünkü tok olmadığımız zaman da beynimiz hani o tokluk, hani o açlık durumunu düşüneceği için çok fazla bu öğrenme sürecine kendini veremez. Tabii ki burada da hani tokluktan ziyade öyle abur cubura vesaire hani onlara yönelmek değil. Çünkü abur cubura yöneldiğimiz zaman bunlar da çok fazla trans yağ içerdiği için bunlar da beynimizde kötü ve olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bir diğeri de glikoz. Glikoz da, hani glikoz da dediğimde hani şimdi şey diye düşünmeyin. Yani çok fazla çikolata yiyelim, çok fazla şey yapalım. O açıdan demiyorum. Glikoz hani belli düzeyde olursa bu çok yararlıdır. Yani yokluğu çok zarar, varlığı da çok fazlası da çok zarardır beynimize. Tabii ki glikoz belli ölçüde aldığımız sürece bizim beynimizde sinapslar dediğimiz bir kısım var. Bir e, hücreler, e, sinapslar dediğimiz hücrelerimiz var. Bu sinapslar bizim algılamada veya düşünmede önemli bir rol oynuyor. Bunlar ne kadar glikoz girerse vücudumuza belli düzeyde dediğim gibi o kadar algılamamıza, bir şey algılamamıza veya düşünmemize veya öğrenmemize, öğrenmemize sebep oluyor. Ki bunlar azdığında çok büyük sıkıntılar çekiyor. Hani beyinde glikoz alamadığı için o yüzden algılamamıza, düşünmemizde veya öğrenmemizi çok kötü etkiliyor. Bir diğeri de son olarak uyku.
Uykumuz, dediğim gibi yani uyku çok önemli ki uykumuz ne kadar iyi alabilirsek o kadar fazla öğrenebiliriz bir şeyleri. Tabii ki burada uykudan bahsederken de şeyden bahsetmiyorum. Uyku çok fazla uyuyalım, on beş saat, on iki saat falan vesaire uyuyalım değil. Tabii ki burada uyku kalitesi çok önemli. Hani altı saat uyuduğun zaman da uyku kaliten eğer çok iyiyse, uyku aldığın düzeyin çok iyiyse o senin için, öğrenmen için çok yararlı olacaktır. Hani bu uyku kalitesi gerçekten çok önemli. Buna çok dikkat etmek lazım. Tabii ki burada şuna değinmek istiyorum son olarak. Öğrenme sürecinde bizim belli başlı öğrendiğimiz yerlerden belli başlı yüzdelerimiz var. Ne kadar öğrenebildiğimiz kısım olarak. Bu da şöyle ki okuduklarımızdan yüzde on oranında bir şeyler geri öğrenebiliyoruz, geri hatırlayabiliyoruz. Yani bir kitap okuduğumuzda yüzde doksanını uçup gidiyor. yüzde onu aklımızda kalıyor. Bir şeyleri duyduğumuz veya gördüğümüz zaman ise bu oran yüzde elliye kadar çıkıyor. Bu öğrendiklerimizi hatırladığımızı, öğrendiklerimiz aklımızda kalma sürecinde. Ve en güzeli, bunu gerçekten <laughs> ben de yapıyorum. Bunları yazarak veya size öğreterek, sana öğreterek bunları yapıyorum. Bir şeyleri yazdığın zaman, not aldığın zaman veya bunları birine söylediğin zaman, anlattığın zaman, dediğim gibi Jim Kwik'in bu en sonunda öğretme mevzusundan da, e, bahsettiğim gibi bir şeyleri öğrettiğin veya söylediğin veya yazdığın zaman bu oran yüzde doksana kadar çıkabiliyor ve unut, hani öğrendiklerini unutmuyorsun. Daha da senin bu öğrendiklerini kalıcı hale getiriyor. Ve ben de bunu yapıyorum gördüğün üzere. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Umarım video verimli olmuştur ve beğenmişsindir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.